Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bugün tıraş et, et beni oynayacağız. Değişik bir oyun. Sesim iyi geliyordur inşallah. Allah. Hangisine basalım? Hızlı olsun. Dikkat. Hazır. Başla. Evet. Şurada da bir şey var. Şunu şuraya koyalım. İstenen tıraş. Köpüğümüzü alalım. Ustura. Kel oldu adam. Tamam oldu işte ya. Fırçayla da yapalım. Lan şu saç mı? Ama neyse tamam. Tamam hadi git. Kaç verdiğini göremedim ama. Neyse. Sen sadece saç. Ulan saçın iyiymiş ya. Kapat şu müziği ya. Evet. Tıraş edelim abimizi. Tamam, fırçalayalım. Şunlar da kalmış. İlla köpük mü yapacağız ya? Fırçalayalım. Tamam hadi git. Evet sen. Tekrar yapalım. Sen, sen şuralar hemen. Hızlı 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 hızlı. Şurayı ver. Öyle. Çok güzel oldu. Tamam. Ne oldu lan? Abi yapmıyor ki ya. Götürdüğüm yerleri falan yapmıyor ki.
Tamam hadi git hadi. Tamam hadi. Kaç verdi yine göremedim ya. Aman. Çok güzel bir saç. Pardon. Sakal şey değil. Yapacak bir şey yok. En fazla o kadar. Bakalım yakışacak mı sana? Şunlar ne lan? Sivilce değil. Evet herhalde. Ulan adam yaşlıydı, şimdi bebek gibi oldu. Tamam. Süre doldu. Oyunu hiç sevmedim. Hemen sileceğim. Ana menü. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoma abone olup ıı, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.